Ali Koç'un basın toplantısını izlediniz mi bilmiyorum. Ama onunla ilgili bir şey sormak istiyorum. O toplantının bir yerinde Sayın Ali Koç e, Şanlıurfa'daki Süper Kupa sırasında bir kundura fabrikasında sizin, Dursun Özbek'in ve Federasyon eski başkanı Mehmet Büyükekşi arasında geçen bir toplantıdan bahsetti ve bunu sorguladı. İçeriğiyle alakalı olarak sanki çok gizli bir toplantı yapılmış gibi. Ben öyle anladım en azından. Böyle bir toplantı oldu mu birincisi? Olmadıysa, yani kundura fabrikasında olmadıysa nerede oldu? Ve eğer olduysa da içeriğiyle alakalı bizle ne paylaşabilirsiniz?
Okey. Süreyi başlatmanız lazım.
Hemen süreyi başlatıyorum <laughs> Sayın Timur.
Evet.
Buyurun.
Süreye mümkün olduğu kadar uymaya çalışacağım. Bazen ek süre isteyebileceğim zamanlar olabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, bakiyede alacaklı kalacağıma emin olabilirsiniz. Şeyi, e, bir böyle bir görüşme oldu. Ee, ama kundura fabrikasında bir şeyde Mehmet Büyükekşi'nin öyle bir yerde olmadı.
Sayın Büyükekşi'nin kundura fabrikası.
İki, gizli bir görüşme değildi. Ee, o gün biz Urfa'dayken ondan önceki akşam Kulüpler Birliği WhatsApp grubunda, tarihlere de bakabilirler. Orada WhatsApp grubu duruyor zaten. Kulüpler Birliği başkanlarının olduğu WhatsApp grubunda ben de vardım. Ee, hatta Fenerbahçe'den de Ahmet Ketenci de vardı yani. Başkanlar var. Bir, bir iki kulüpten de işte ben ilk başta ben girmiştim. Sonra yani o çok dar bir grup. Orada da o zaman e, hatırlarsanız imza meselesi, imza toplanma konuları olduğu için Dursun Başkan ondan bir günün önce şeyi yazdı oraya. Dedi ki biz yani gitmeyle ilgili kısmı şeye, adab-ı maşerete uygun doğru bir şekilde olsun. O yüzden imzayla değil söyleyelim. Kendileri böyle bir seçim tarihi belirlesinler ve bunu şekilde bir şey yapsınlar diye. E, çünkü yani yazılanları tam hatırlamıyorum ama yani özetle, çünkü imzayla gidilmiş, gönderilmiş gibi olmasın. Zaten bizim amacımız sonuçta yeni bir yönetim seçmekse, ki Galatasaray e, Federasyon seçiminde de o şekilde iradesini kullandı. Yani yeni bir yönetim için iradesini kullandı. İmzayla göndermeyelim. Yani ibrahsızlıkla. Bir de şunu da yazmıştı. Bakın onu da hatırlıyorum. Eğer böyle olursa bu Galatasaray'da da oluyor. Ondan sonra federasyona başkan olacak insan bulmakta da zorlanırız. Bizim amacımız amacımıza erelim. Bununla ilgili konuşuldu. Ve yani sadece bu konular konuşuldu. Ee, Dursun Başkanımız, bir, bir, üçümüz, Yusuf Bey de vardı, Yusuf Günay da vardı.
Üçünüz değil mi sadece?
Ee, bizden hatırladım İbrahim abi de, İbrahim Hatipoğlu da vardı. Yani o orada o, o, o yerde bulunuyordu zaten. Ee, neyse sadece bu konuşuldu. Hiç gizli bir şey değildi. Zaten mesele yaş- yaratılan imaj. Yani dediğim gibi herkes kontrol etsin. O günden bir gün önce bu konuşuldu. Ondan sonra da Kulüpler Birliği'nde zaten toplantı yapıldı. Dursun Başkan zaten biz görüştük. Ee, Mehmet Büyükekşi ile diye söyledi. Böyle böyle. O da dedi ki dedi ya Haziran'da Şey var, Avrupa Kupası var. Biz zaman ben seçime gideceğim ama Avrupa Kupası'ndan önce hemen böyle bir şey olmasın. Avrupa Kupası'ndan sonra olsun. Onun dediklerini söyledi. Yani Kulüpler Birliği'nde tüm başkanların önünde zaten görüştüğünü, böyle böyle görüştüğümüzü, bunları bunları söylediğini söyledi. Ben de söyledim.
Ha, deklare edildi, ben onu bilmiyorum.
Tabii tabii o Kulüpler Birliği'nde konuşuldu bu. Ondan sonra da Kulüpler Birliği dedi ki oradaki karar olarak Dursun Başkan e, Kulüpler Birliği'nin resmi şey olarak temsilcisi üç kişi seçildi. üç kişi gidecek. Böyle böyle o gün Kulüpler Birliği'ndeki kararı tamam imza şey yapmayalım ama seçimi şu tarihte yap. O tarihte yapma da şu tarihte yap diye de o toplantıda böyle bir karar alındı. Zaten orada konuşulan bir şeydi. Yani e, bu maalesef birçok konuda yapılıyor. Acayip gizemli bir şeymiş gibi ortaya koyuyor. Ya bakın ispatlarıyla söylüyorum. O gün Kulüpler Birliği'ne katılan bir sürü insan var. Orada buluşulup konuşulduğunu, bu meselenin konuşulduğu söylendi. Bir sürü başkana sorabilirsiniz. WhatsApp grubu duruyordur. Eski şeyleri silmeyenler vardır muhakkak. Hani ben mesela hiç WhatsApp mesajı doğru düzgün okumadığım için binin üzerinde okunmamış mesajım var.
Var.
O yüzden okumaya vaktim olmadığı için silmeye de vaktim olmuyor. Ama vardır öyle insanlar. Bakılsın hangi gün şeydeydik, Urfa'daydık. Hangi gün Dursun Başkan böyle göndermeyelim, öyle yapmayalım, böyle böyle adaba muaşerete uygun yapalım dediği yazı da var. Ondan bir gün sonra görüşüldü. Yani Urfa'da görüşme oldu. Sebebi de bu. Bu da Kulüpler Birliği'nde anlatıldı.
Teşekkür ederim.
Gizli değil yani.
Değilmiş.
Hiç gizli, hiçbir alakası yok. Hiç.
Ee,
Ama sadece öyle bir imaj yaratılıyor. Bir şey.
Ya Ali Bey sanki şunu söylemek istedi. Biz görüşünce ne bileyim olmayan bir görüşme, yani benim evimde şeyle Futbol Federasyonu Başkanı'yla bir görüşme yaptığıma dair işte bu yalı benzetmeleri falan yapılıyor ya.
Onu bilmiyorum.
Yani olmayanı var diyorlar. Bunu kullanıyorlar. Aslında kendi yaptıkları da böyle böyle. Bu da izaha muhtaç diyor galiba.
Ay bakın şöyle söyleyeyim.
Öyle anladım.
Bu dönemde yani federasyona işte Fenerbahçeli yetkililer, yani herkesin söylediği için biliyorum. Yani haftada bir iki defa, bir defa, iki defa gidiyorlar, görüşüyorlar. Yani kimse ay niye görüştün, gizli görüşme değil. O yani herhangi bir yerde bu saklanan, gizlenen bir görüşme de olmadı. Bir de üstüne üstlük ondan diyelim ki üç gün sonra, beş gün sonra, bir hafta sonra neyse. Kulüpler Birliği toplantısının zamanını hatırlamıyorum ama ondan sonra Kulüpler Birliği'nde de zaten Dursun Başkan bu görüşmeyi anlattı. Ben de vardım, ben de anlattım. O çerçevede de kulüplerin görüşüyle ortak bir karar alındı. Üç tane temsilci seçildi ve oraya ya tekrar görüşmek için Sayın Büyükekşi ile gönderildi.
Ha,
Abi araya
Evet, bitti.
süper timing yalnız. Süper timing tam beş dakika oldu.
evet.
araya ben gireyim, bir ek yapayım.
Heh.
Ee, zaten Galatasaray'ın Galatasaray'ın şöyle bir e, tavrı da oldu.
Yok, bu sefer tekrar başlattınız.
Eğer Galatasaray tavrını Mehmet Büyükekşi'den yana koysaydı şu anda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'ydi. Yani e, onu da hep unutarak, atlayarak e, geçiyoruz.
Onu da söyledim. İradesini de seçimde değişiklikten yana
Aynen.
Siz seçimde var mıydınız?
koydu diye. Yoktum ben.
Şey, Ali Bey çünkü aynı basın toplantısında şey de söyledi. Beni sattın demiş galiba Mehmet Büyükekşi Dursun abiye.
Bilmiyorum.
Öyle bir şey de olmuş. Yani o kadar aslında desteklemesi beklenirken desteklenmemiş.
Benim görev Sürem bittikten sonraydı seçim, ben yoktum.
Abi İbrahim abi tabii güncelden girdi ama ben şunu merak ediyorum. Önce bir kez daha e, hoş geldiniz. E, sizinle birlikte olmak çok keyifli.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
E, biz sizi şöyle bir profil olarak, ben en azından ben, ben böyle biliyorum. Çok televizyona çıkan, çok fazla e, röportaj veren bir e, karakter değilsiniz. Figür değilsiniz. Ersin e, sizi nasıl ikna etti? Neden bugün bu canlı yayında Erden Timur?
Ben geliştirebilir miyim?
Şu...
Çok affedersiniz.
Evet.
Şimdi sizi çıkartmak isteyen çok insan olduğunu biliyorum. Ersin'in ne kadar önemli bir medya figürü olduğunu ve ikna kabiliyetini biliyorum. T V yüzün önemli bir kurum olduğunu biliyorum ama herkes isterken ben şunu da biliyorum. Erden Timur istemeseydi bu zamanlamayla çıkmazdı. Neden şimdiyi ekliyorum ben Haluk'un sorusunun artık kısmı.
Teşekkürler. Zamanımın başlatılmasını rica ediyorum.
Başlatabilirsiniz Ersin Bey kum saatini.
Hemen başlatıyorum. Buyurun.
Ben satrançta oynadığım için o yüzden o konuya
Eyvallah.
Kum saati önemli.
<laughs> ee, eskiden yani, şimdi değil. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir, ya zaten geçenlerde baktım herhalde on üç, iki senede toplam on üç veya on dört defa şey yapmışım, konuşmuşum. Yani televizyona, televizyon veya işte maç sonrası yani ekranda göründüğüm basın toplantısı dahil.
Basın toplantısı.
Yani bile benim görmediğim varsa da on beştir. Toplam bu kadar. Ee, her zaman yani görev süresince kimseyle görüşmemeye, bu zaten Galatasaray Mavilerinin en temel ortak benle ilgili şeydir. Ben bu anlamda yani ben, benden sevmeyen veya ne bileyim işte çok da hoşlaşmayanlar bu sebeple hoşlaşmıyor. Anlayanlar da anlayış gösteriyor diyeyim.